Merhabalar.
Oğlum ben senin tünelin içine girdiğini görmedim.
Oh shit. Here we go again.
Merhabalar.
Drop the drug! It's okay, nigga. I got the
Hüso Aktepe Skills.
card. Shit!
Bruh.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
İnternetten tehditse vurmayacağım da vurmayacağım dedim. Tehdit var. Gel.
Kahpenin evladı bak, kahpenin evladı orada bekleme, ben neredeyim? Ya can atsana geri zekalı aptal, orada mal mal bekliyor işte lan, mal işte oğlum ya, mal. Bir koyun nedir oğlum, bak Kurban Bayramı'nda böyle malları koyunları kesmek lazım. Gerçi bundan olurdu da. Ya bildiğin koyun lan.
Nasıl pizzayı alıyordum, siki ortasından çıkarıyordum şeyin oradan 31 çekerken yiyordum.
Oha ne diyor? Diyor.
Bruh.
Bruh. Bruh. Bruh.
Çevir geri çevir. 5'te 5.